Herkese merhaba. Ee, bu videoda zehirli guatra ne iyi gelir, zehirli guatr hastaları ne yemeli, daha doğrusu ne yememeli sorularına cevap vermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi guatr, tiroid bezimizin büyümesi, zehirli guatr da bu büyümüş tiroid bezinin normalden fazla hormon üretmesidir. İyot elementi tiroid hormonunun yapısında olan ana elementtir. O yüzden İyot yoksa tiroid hormonunun yapımı da mümkün değildir. Bu durumda zehirli guatrın derecesine göre içinde iyot içeren gıdaları doktorunuzun önerisine göre fazla tüketmemekte fayda var. İşte bunlar nedir? İyotlu tuzlar, soya sütü, soya proteini, soya fasulyesi, bol iyot içeren deniz ürünleri, yumurta sarısı, süt ürünleri gibi bir takım yiyeceklere e, doktorunuzun önerisiyle tüketirken dikkat etmek gerekir. Bunlar e, tedavi sırasında eğer ilaç kullanıyorsanız doktorunuzun önerilerine göre ya da tedavisinin e, bir aşamasında radyoaktif iyot tedavisi gerekiyorsa bu tip e, gıdaları e, yasaklamak gerekebilir. Ancak bunlar özellikli durumlardır ve doktorunuz tarafından yönetilmelidir. E, herkese sağlıklı günler dilerim.